Merhaba, iyi geceler arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Konumuz Ankara'daki siyasi gerilim. Biliyorsunuz bugün yani 3 Mart 2023 tarihi itibariyle Altılı Masa olarak isimlendirilen, bir diğer ismi de Millet İttifakı olan masa dağıldı. Niye dağıldı? Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktıklarını ve Kılıçdaroğlu dışında Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmalarını istediğini açıkladı. Fakat bunun altılı masa toplantısında kabul görülmediği için adeta masadan çekildiklerini, yani masadan çekildik cümlesini kullanmadı. Ama bu dayatmaya gelmeyeceklerini ilan etti. Buna karşılık Kılıçdaroğlu da kısa bir video yayınladı. Yani nezaket ve benzeri konulara değindi ama ben bundan sonra değişmem dedi. Yani adaylığımda ısrarcıyım mesajını verdi. Bunun üzerine tabii toplantı üzerine toplantılar başladı. CHP'nin öncülük ettiği beşli masa artık, yani CHP, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Partisi'nin yarın 4 Mart Cumartesi günü bir toplantı yapacaklarını ve ortak bir karar alacakları söyleniyor. Yani bu cenahta, bu cephede çok yoğun bir trafik var. İşte Mansur Yavaş'la görüşmeler var. Bu diğer faşist parti Ümit Özdağ miting yapacak Yavaş'ın aday olması için. Ekrem İmamoğlu diğer yanda işte devrede ama Kılıçdaroğlu benim adayımdır türünde açıklamalar yaptı. Fakat bu konunun, yani altılı masa tarafının, Millet İttifakı'nın, CHP ve diğer partilerin artık nasıl bir politika oluşturacakları, kimin kimin tarafında tutum takınacağı çok net değil bu saatte. Evet, diğer partilerin tümü Kılıçdaroğlu'nun adaylığından yana, CHP'nin de ezici çoğunluğu Kılıçdaroğlu'nun adaylığından yana. Fakat İYİ Parti ve Meral Akşener buna karşı çıkarak masadan ayrıldılar, masayı dağıttılar. Şimdi bunun tabii sebepleri nelerdir? Onlara da biraz değinmek gerekiyor ama yayınımızın başlığındaki gibi HDP bundan sonra ne yapacak? Çünkü o da çok önemli. Hatta belirleyici HDP'nin bundan sonra, yani bu yeni durumla birlikte sürdüreceği siyaset nasıl olabilir? Olası ne tür adımlar HDP'nin önünde bekliyor? HDP de yarın toplanıyor. HDP Merkez Yürütme Kurulu üyeleri yarın bu gündemle olağanüstü bir toplantı yapacaklar. HDP'nin ne yapacağını sorusuna hemen başta bir cevap vermek gerekir. HDP'nin ne yapacağı sorusunu aslında muhalefetin ne yapacağı da gizlidir. Yani eğer Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa, bu beşli masanın adayı olarak resmen ilan edilirse, Kılıçdaroğlu'nun ne yapacağı HDP'nin de atacağı olası adımlara şekil verecektir. Olası adımlardan kastettiğimiz tabii Cumhurbaşkanı adayı çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? Zaten bu seçimler 14 Mayıs'ta yüksek ihtimalle olacak. HDP, Emek ve Özgürlük İttifakı zaten bir ittifaktır ve bu ittifak parlamento seçimlerine ittifak şeklinde girecekler ayrı. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir aday çıkarıp çıkarmama tartışması var. HDP geçen yıl Eylül ayında, yani 1,5 yıl önce bir deklarasyon yayınlayarak bazı talepleri öne sürdü. 11 maddelik bir deklarasyon yayınladı ve bu deklarasyona bir cevap gelmediği için geçtiğimiz süreçte, yani geçen ay HDP ayrı bir Cumhurbaşkanı adayını çıkaracaklarını ilan etmişti. Fakat daha sonra 6 Şubat depremi ve bir takım siyasal gelişmelerden sonra HDP bu durumu tekrar gözden geçireceklerini beyan etti. Bu açıklama Akşener'in masadan ayrılmasından önce yapılmıştı. Dolayısıyla İYİ Parti ve Akşener masadan çekildiği için, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemeyip masadan çekildikleri için HDP'nin de artık bu yeni durumla birlikte Cumhurbaşkanı adayını çıkarmama konusunda güçlü bir eğilime sahip olduğunu belirtmek gerekir. Fakat yine tekrar aynı şeyi söylüyoruz. Bu durumu şayet Kılıçdaroğlu aday olursa Kılıçdaroğlu'nun atacağı adımlar, yayınlayacağı manifesto ve bulunacağı vaatler önemlidir. Şimdi tabii Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın, yani bu altılı masada HDP ile bir noktada yani görüşen bir iki liderden biri, yani Kılıçdaroğlu, Ali Babacan vesaire. Ve öyle deniliyor ki Meral Akşener ile temsil ettiği siyasi yapı Kılıçdaroğlu'nun aday olduktan sonra da HDP ile hiçbir şekilde temasa geçmesini istemiyorlar. Veya şöyle söyleyelim, HDP ile dolaylı ve dolaysız, yani direkt veya dolaylı temasa geçen, HDP'nin desteğini alan herhangi bir cumhurbaşkanı veya cumhurbaşkanı adayını istemiyorlar. HDP'nin destekleyeceği bir adayın kazanmasından ziyade Erdoğan'ın kazanmasına daha fazla önem veriyorlar. Yani HDP'nin destekleyeceği bir aday kazanacağına Erdoğan kazansın daha iyi diye düşünüyorlar ve Kılıçdaroğlu'nu istememelerinin en önemli sebeplerinden birisi de budur. Niye? Çünkü Kılıçdaroğlu eğer aday olursa işte HDP'ye de uğrayabilir.
HDP'nin desteğini açıktan da isteyebilir. Ve işte daha önce çeşitli şeyler açıklamıştı. İşte Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması, yani buradan kastedilen sadece Demirtaş'ın şahıs olarak Selahattin Demirtaş değil. Çünkü HDP'nin eş başkanıydı. İşte birçok milletvekili, birçok HDP'nin üyesi, kadrosu, eş başkan, diğer eş başkan Figen Yüksekdağ, onlarca belediye başkanı tutuklu. Yani o gelenekten gelen bütün tutukluların aslında tutuklu olmaması gerektiğini, kayyum siyasetinin yanlış olduğunu söylemişti Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla eğer aday olsa bunu daha güçlü bir şekilde dile getirebilir ve İYİ Parti böyle bir cumhurbaşkanı adayı ve böyle bir cumhurbaşkanı istemiyor. Bütün mesele bu. Yani bütün mesele bu demek belki biraz abartılı olur ama meselenin en önemli başlıklarından birisi budur diye düşünüyorum. Şimdi tabii şöyle bir durum var. Devletin iki kanadı var. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında bir nevi ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf Erdoğan'ın ve Erdoğan rejiminin iktidarda kalmasını istiyor. Çünkü bu rejimin halen Kürtlere karşı kullanışlı bir silah olduğunu düşünüyorlar ve Kürtlerin mücadelesini bastırmadan, yok etmeden Erdoğan rejiminin değişmesini istemiyorlar. Devletin bir kesimi bunu istiyor. Bu hangi kesimdir? İşte AKP'dir, MHP'dir, onların küçük daha minik ortaklarıdır. İşte yeni bir ortak daha dahil edecekler, Hudapar'dır. Ondan sonra Ergenekonculardır, Avrasyacılardır vesaire vesaire ve bu cepheye İYİ Parti zaten potansiyel olarak bu cephedeydi. Şimdi fiilen ve resmen de o cephenin tarafına geçmiş bulunuyor. Altılı masadan ayrılarak aslında öyle veya böyle aday çıkarsa veya çıkarmasa, Erdoğan açıktan desteklese veya desteklemese artık o cephenin tarafındalar. Ama bir diğer kesimde devletin şimdiye kadar sürdürdüğü, özellikle Kürt meselesinde sürdürdüğü politikaların sonuç almadığını, Türkiye devletinin artık bir çöküş yaşadığını, bittiğini, kurumlaşmanın, kurumsal kurumların iflas ettiğini, işte yolsuzluğun, yoksulluğun, her şeyin dibe vurduğunu düşünüyor ve dolayısıyla daha yumuşak, göreceli olarak daha işte demokratik bir şeyden yanalar, süreçten veya iktidardan yanalar. Kılıçdaroğlu, Ali Babacan ve benzeri, onlar da bu tarafı temsil ediyorlar. Dolayısıyla bu taraf biraz daha işte HDP ile konuşarak, Kürt meselesini de meclis gündemine getirerek, tartışarak belki bir çözüme kavuşturacaklarını düşünüyorlar. Yani ilk etapta elbette ki böyle bir şey beklemek zaten zor ama en azından siyasal bir sürecin başlayabileceğini açıktan vaat etmeseler de öyle bir potansiyel taşıyorlar. Dolayısıyla bu İYİ Parti, Meral Akşener gibi işte siyasi eğilimi olanları rahatsız ediyor.
Bundan dolayı mesele işte sanki Kılıçdaroğlu kazanmayacak bir adaymış gibi lanse edilerek işte bunu mesele ederek masadan çekiliyorlar ve çekildiler. Şimdi tabii bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şöyle bir eğer yani Kürtler ve HDP açısından eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa, adaylığını resmen duyurursa ve gidip açıktan HDP'den destek alırsa ve orada sadece destek almakla değil, çeşitli vaatlerde demokratikleşme vaadinde bulunursa, insan hakları, demokrasi bu gibi konularda ikna edici bazı vaatlerde bulunursa elbette ki HDP'ler, Kürtler onu destekler. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ona oyunu verecekler. Çünkü HDP'nin, Kürtlerin, demokrasi güçlerinin önceliği nedir? Erdoğan'ın rejiminin yıkılmasıdır, gitmesidir. Dolayısıyla bunun olması için de elbette ki şöyle düşünmezler, işte Erdoğan'a karşı kim olursa olsun değil, demokrasi vaadinde bulunan bir aday olursa onu destekleme siyasetini yürütüyor HDP ve bundan sonra da aynı siyaseti yürütecek. Peki adayı çıkarır mı çıkarmaz mı? Eğer ki Kılıçdaroğlu az evvel söylediğim gibi adaylığını ilan eder, diğer partiler de arkasında durur ve Kılıçdaroğlu açıktan HDP'den destek ister ve temel konularda demokrasi, insan hakları gibi konularda temel esas toplumun yaşamını ilgilendiren hassas, önemli konularda ikna edici vaatlerde bulunursa o zaman HDP büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanı adayını çıkarmaz. Yani çıkarmayabilir. Tabii ki HDP ne karar alacak onu biz burada bilecek değiliz ama mevcut durum, tablo onu gösteriyor. Ve dolayısıyla tabii ki HDP aday çıkarmazsa o zaman HDP'lilerin yani %15 bandında olan bir HDP seçmen kitlesi var. Onların hemen hemen %99'u, %100'ü o zaman Kılıçdaroğlu'na destek verirler. Birinci tur veya ikinci turda. Ama eğer Kılıçdaroğlu şimdiye kadar yaptığı gibi aday olur veya yani aday olmazsa o ayrı bir durum değerlendirmesi gerektirir elbette. Ama Kılıçdaroğlu aday olur ve şimdiye kadar yaptığı gibi silik bir yaklaşım gösterirse HDP'ye, Kürtlere karşı silik bir politika gösterir, işte sanki onlarla hiçbir ilişkisi yokmuş gibi davranırsa şimdiye kadar yaptığı gibi, o zaman HDP'nin de aday çıkarma, kendi adayını çıkarma ihtimali fazla olur. Dolayısıyla seçim de ikinci tura kalır. Bu durumda da belki ikinci tura kalır. Seçim de ikinci tura kalır ve ikinci turda artık o zamanki siyasi duruma göre HDP'nin yönetimi, işte HDP'li seçmenler kararlarını verirler. Yani durum şunu gösteriyor. Kılıçdaroğlu eğer aday olursa ve HDP'de Aday çıkarmayıp doğrudan, açıktan güçlü bir destek verirse o zaman Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali yükselir. Bu durumda İyi Parti, Akşener bunlar aday çıkarır mı, çıkarmaz mı? İşte sandığa gitmezler mi? Cumhurbaşkanlığı için oy kullanmazlar mı? Bu onların elinde olan bir şey ama öyle anlaşılıyor ki Akşener ve partisine oy veren seçmenin büyük bir çoğunluğu da Erdoğan'a karşı Kılıçdaroğlu'nu destekleyebilir. Yani onlara rağmen, kendi partisine rağmen. Çünkü onlar da Erdoğan iktidarından rahatsız önemli bir seçmen kitlesi var. Hatta bugün peş peşe sürekli gün boyu istifalar da oldu. Tekrar başa gelecek olursak altılı masa büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu'nun, yani artık beşli masa oluyor, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekleyecek, arkasında duracaklar. Dolayısıyla da HDP'nin de buna karşı yapacağı tavır, buna karşı alacağı pozisyon Kılıçdaroğlu'nun da işte açıktan destek istemesine cevaben aday çıkarmayıp ilk turdan itibaren Kılıçdaroğlu'nu destekleme eğilimidir. Şu anda görünen budur ama saatler içerisinde de her şey değişebilir. Onun için erkenden konuşmak belki doğru olmaz. Fakat dediğim gibi yarın cumartesi günü HDP'nin Merkez Yürütme Kurulu toplanıyor ve bu Merkez Yürütme Kurulu'nda zannedersem bir eğilim çıkacak ve bu tabii ki kamuoyuna açıklanacak diye düşünüyorum. Biz de takip ediyoruz gelişmeleri, sizinle yorumlamaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. İyi geceler.